Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Bugün size hilesiz bir biçimde en hızlı şekilde para anlat, e, kazanma tekniğini anlatacağım arkadaşlar. E, İnternette hep görüyorum, YouTube'da falan. E, hepsi şey, A P K nasıl indirilir, hileli nasıl indirilir, hangi şeyden indirilir falan filan. Ben de dedim bir değişiklik olsun. Ben de e, belki benim gibi hilesiz oynamayı sevenler varsa e, en hızlı şekilde nasıl para kazanacaklarını ben de bu yoldan anlatayım dedim ve e, bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi birinci adımımız arkadaşlar. Birinci adım önemli olan bir adım. Ee, sizin yapmanız gereken birinci şey, başladığınızda sıfırdan başlayanlar için anlatıyorum arkadaşlar. İlk başta başladığınızda e, Kocaeli ve Tekirdağ arası açık oluyor biliyorsunuz. E, sizin o aralarda gelip gidişiniz e, fazla para etmiyor. Hiç para etmiyor aslında. Hiç, çok düşük paralar kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken birinci adım Diyarbakır terminalini açmak. Evet arkadaşlar, Diyarbakır terminalini açmanız gerekiyor çünkü e, Tekirdağ ve Diyarbakır arası en uzun mesafe olduğu için bayağı iyi bir para veriyor arkadaşlar. Hem bonus hem bilet parası çok yüksek veriyor. Ben açtığım için e, burada sağda görünüyor. Siz açmadığınızda işte yüz elli dokuz bin biriktirmeniz gerekiyor bunun için. Açtınız. Görelim şimdi kaç kilometre olduğunu. Görmüş olduğunuz gibi bin dört yüz küsür kilometre arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki ben burada gittim geldim. Tamam, birinci adımı yaptım. Açtım burayı, gittim geldim. Buradan çok para kazanır mıyım? Arkadaşlar bu otobüste para kazanmanız zor. Ee, ikinci yapmanız gereken şey, ikinci adımda burada gidiş gelişlerinizi, paranızı biriktirip e, Setra'nın otobüsünü açmak arkadaşlar. Şimdi ben size hemen onu da göstereyim. Ee, ilk adımda tabi para biraz zor kazanılır. Bu otobüsler çünkü yolcu kapasitesi düşük olduğu için bonus düşük veriyor. Yani sizin burada kazancınız biletlerden değil bonustan geliyor. Şimdi göstereyim hemen otobüste.
Otobüsümüz bu arkadaşlar. yetmiş üç kişilik yolcu kapasitesiyle müthiş bir otobüs. Ee, bonusun kralını bu yapar. Birinci adım Diyarbakır Terminali, ikinci adım bu otobüs. Bu otobüsü açtınız ya, tamamdır artık. Sizin sırtınız yere gelmez. Ciddi anlamda istediğiniz her otobüsü açabilirsiniz. Sefer yaparsınız, e, rahatlıkla para kazanırsınız. Nereden baksanız hani elli altmış bin geliri var bir seferde. Cidden bak öyle. Sallamıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi zaten göstereceğim size. Ee, siz de göreceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Şimdi seçim ben, e, Diyarbakır. Tabi Diyarbakır'dan Tekirdağ'a gelmek daha kolay. Çünkü Diyarbakır, e, bir dağ var ya, orada bonus kaybetme olasılığınız var. Hani çünkü kaza yaptığınızda yolcuların mutluluk seviyesi düşüyor ya. Orada kaza yapma meyili çok yüksek. Fiyatı yüz kırk dörde ayarlıyorsunuz. Fazla olursa az yolcu biner. dört tane ikram alıyorsunuz ve ikramları sürekli veriyorsunuz ki yolcular mutlu olsun, bonusu yüksek olsun. Başlayalım. Seferin sonundayız arkadaşlar. Diyarbakır'dan çıktık, Tekirdağ'a geldik. Şimdi size bonusun ne kadar olduğunu, e, ve yüz doksan beş bindi paramız fark ettiyseniz ilk başta videoyu ileri alabilirsiniz, görebilirsiniz.
Düz devam edin.
Şimdi, e, bu bölümden sonra paramız ne kadar olacak ona bakacağız arkadaşlar.
Sola dönün. Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce iler dileriz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bilet fiyatı sekiz bin. İşte giderler falan var, onları çıkardığınızda sekiz bin. Burada hemen, e, video izle diyorsunuz arkadaşlar. Ben oraları kestim tabi reklam olmasın diye. Gördüğünüz gibi kırk bin oldu. Yani otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz falan filan ama yani kırk bin işte. Bakalım şimdi paramız ne kadar olacak. Açılsın bakalım şimdi görelim. Paramız evet iki yüz altmış üç bin. yüz doksan beşten iki yüz altmış üç bine.
Ve ikinci, üçüncü adım, son adım, iki saatte bir reklam izleyin arkadaşlar. Günlük geliri tahminen yüz bin. Yani size bayağı yüksek bir para kazandırıyor. Umarım videom e, sizler için işe yaramıştır arkadaşlar. E, eğer biraz bile bilgi verebildiysem lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.